Yemin dizisinde öncelikle Songül'ü sevmeyenler ve bir an önce Yemin dizisinden ayrılmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki yeni sezonda Cemre ve Cavidan Yemin dizisinden ayrılmalı mı? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerden sonra yavaş yavaş güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Geride bıraktığımız bölümlerden sonra yeni bölümlerde Songül'ün de tüm oyunları ortaya çıkacak mı? Melike ise artık Songül'ün yaptıklarına dayanamayıp Songül'ün tüm yaptıklarını Hikmet Bey'e anlatacak mı? Ve yeni bölümlerde Kemal ve Narin'in evliliğine kimler engel olmaya başlayacak? Arkadaşlar, bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisi ile ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Yeni bölümlerde sezon bitmeden önce Kemal ve Narin'in Hikmet Bey ile Melike'nin evlenmesini isteyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümlerden sonra yavaş yavaş güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde kötü karakterler Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Ve bu kötü karakterler Yemin dizisine dahil olmadan önce Melike artık Songül'ün yaptıklarına dayanamayacak ve tüm gerçekleri Hikmet Bey'e anlatmaya başlayacak. Ve tüm gerçeklerin yavaş yavaş ortaya çıkmasıyla beraber Songül'ün sonu Yemin dizisinde gelirken kötü karakterler de yeniden Yemin dizisine dahil olmaya başlayacak. Ve bu kötü karakterlerden biri Kemal ve Narin'le uğraşırken diğeri ise Hikmet Bey ile Melike ile uğraşmaya başlayacak arkadaşlar. Ve siz de artık bu kötü karakterlerden bıktık diyorsanız, yeni sezonda az da olsa mutlu bölümler izlemek istiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.